Ne oldu ki abi? Ananı satayım. Ah. Abi ne oldu söyle ya. Kamera mı var? Abi gel bir dışarıya çıkalım, sen bir sakinleş. Televizyonda ne var?
Kara gözlüm benim.
Bu neydi?
S A
Lan sen beni öldürmemiş mi? Bittin lan sen.
Sen bittin D K. Aha da buraya yazıyorum. Anam avradım olsun seni geberteceğim.
Allah'ım bunu.
Al lan.
Ha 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 ha. Bunun tadına bak. Toprak. Benim şimdi. Allah'ım.
Lan burası neresi?
Allah. Benim işim bitti. Ben geldim. Kesin A dört dal yemiştir. Anasını satayım teki.
Şunun ağzına bez, benim altıma böyle bir bitcoin. İşte burada pinpoint. Ekmek arası üç boyut. Burası sıcak ise git soyun.
I bite at the hand that feeds me, slap at the face that eats me. Some kind of animal cannibal. Animal? Cannibal?
Hocam selamun aleyküm. Allah çarpsın çok güzel bir insansınız. Yalan söylüyorsam şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Arabam yapar.